Hayırlı günler arkadaşlar. AYGÜNÜN mutfağına hoş geldiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu güzel gevrekleri nasıl yapmışım tarifini sizinle paylaşacağım. Gördüğünüz gibi çok güzel, yumuşacık ve Ardahan yöresine ait bir gevrek. Bu da bir hamur işi. Bazlama gibi ama tabi bu gevrek daha da güzel oluyor bazlamadan. Öncelikle bir bardak kaymağımızı koyduk. Bir kilo sütle birlikte ısıttık. İyice ısındıktan sonra bir paket mayamızı da bir bardak suyla beklettik. Bir tatlı kaşığı toz şekeri atarak mayamıza. Mayamız kabardıktan sonra da unumuza ilave ederek unumuzu güzel bir şekilde önce spatula ile daha sonra da evet bir çorba kaşığı da tuzumuzu ekledik. Önce spatula ile gördüğünüz gibi yoğurdum. Daha sonra da elimle yoğuruyorum. En az bir 10 dakika iyice yoğurduktan sonra 15-20 dakika hafif mayalanmasını bekledikten sonra bazlama tavamızın büyüklüğüne göre kündelerimizi yapacağız. O şekilde ince bir şekilde açarak pişireceğiz arkadaşlar. Çok nefis bir gevrek oluyor. Köy kaymağı, benim köyde yengem var. Emine yengeme şimdiden yine çok teşekkür ediyorum. Beni izliyordur mutlaka. O göndermişti bana. Bir bölümünü yapmıştım. Bir bölümünü de şimdi yapıyorum. Çok değerli, sevdiğim bir arkadaşım geliyor. O arkadaşım çok seviyor. O da aynı hemşerim oluyor. Onun için özellikle benden gevrek istediği için ben de gevrek yapıyorum. Onun için arkadaşlar gevreğimize bakalım nasıl oluyor. Güzelliğini sizinle de paylaşacağım.
Pınar başından bulanır canım oy, İner ovayı dolanır canım oy. Sende çok haller bulunur canım oy. Dağlar duman olur, çayır çimen olur. Ben yâri görmesem halim yaman olur, halim yaman olur vay vay. Ben yâri görmesem halim yaman olur, halim yaman olur vay vay. Hiç ovaya inmedin mi canım oy? Aşk oduna yanmadın mı canım oy? Can yakmaya doymadın mı canım oy? Dağlar duman olur, çayır çimen olur. Ben yâri görmesem halim yaman olur, halim yaman olur vay vay. Ben yâri görmesem halim yaman olur, halim yaman olur vay vay. Yaz görmemiş kışa benzer canım oy, dert görmemiş başa benzer canım oy. Çok içmiş serhoşa benzer canım oy. Dağlar duman olur, çayır çimen olur. Ben yâri görmesem halim yaman olur, halim yaman olur vay vay. Ben yâri görmesem halim yaman olur, halim yaman olur vay vay.
Yanakları allıdır, dudakları ballıdır. Yanakları allıdır, dudakları ballıdır. Gözleri belalıdır, böyle bir yâri sevdim. Gözleri belalıdır, böyle bir yâri sevdim. Nesine yandım bilmem, nesine kandım bilmem. Nasıl aldandım bilmem, böyle bir yâri sevdim. Nesine yandım bilmem, nesine kandım bilmem.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bazlamalarımızı, pidelerimizi hepsini yaptık.
Nasıl aldandım bilmem, böyle bir zalim sevdim.
Allah'ım ağız tadıyla yedirmeyi nasip etsin. Misafirimize de bize de inşallah. Bir miktarını da dolabıma koyacağım dipfrizine. Beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Her zamanki gibi Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hayırlı günler diliyorum.